Mi hocam?
Ben mesela Galatasaray'a aslan Galatasaray denmesine de karşıyım. Çünkü aslan dünyanın en şerefsiz hayvanlarının başında gelir.
Hocam yapma. Oha!
Niye?
Hocam yapma artık ya.
Hayvan olarak diyorum.
Ertem ben gidiyorum.
Hocam,
Kusura bakma.
Müsaade edersen anlatacağım.
Ben gidiyorum
hocam bir dakika, bir dakika, bir
Müsaade et anlatacağım.
hocam.
dakika, bir dakika.
Ben burada
Rasim.
Rasim gidiyor.
kalamam hocam. Böyle bir rezillik yok. Bu ne ya?
Ama birazdan gel Rasim.
Bu ne ya? Bu ne rezillik?
Rasim birazdan gel.
Böyle bir rezillik ben görmedim ya.
Bak niye? Niye? Söyleyeyim mi sana?
Bir hava al gel.
Ben oradayken aslana şerefsiz hayvan denemez.
Bir saniye, bir saniye. Hocam biraz ağır olmadı mı ya?
Niye?
Bir saniye, bir dakika Rasim.
Müsaade anlatayım. 20 saat uyur.
Hocam ama
Müsaade, Galatasaray'a demiyorum ya. Aslana diyorum ya. Galatasaray.
yani aslana da demeyelim hocam.
Allah Allah, aslan deme hakkım yok mu?
Abi ne oldu ben anlamadım.
Rasim gel Rasim, hadi gel gel.
Aslan
Gel de cevabını ver.
dünyadaki en şerefsiz hayvanların başında niye gelir biliyor musun? 20 saat erkek aslanlar 20 saat uyur. Av, kadınlar avı yakalar. Kenara çekilir. Baba aslan gelir avı yer. Geri kalanlar siz yiyin der. Dişisi çocuk doğurur. Tekrar çiftleşebilmek için çocukları boğar. Böyle bir hayvandır aslan. Aslan öyle çok şey bir hayvan işte. Herkesi yer. O da havası var. Başka bir havası yok yani.
Seni de aslanlar yesin hocam.
Bunun Galatasaray'la alakası yok.
Vallahi seni de aslanlar.
Bunun Galatasaray'la falan alakası yok. Aslana konuşuyoruz biz. Galatasaray'la konuştuğumuz yok. Ya niye bu kadar korkaksınız, ürkeksiniz kardeşim ya?
Hocam bana göre de hayır, bana göre de Afrika'nın en cesur, en görkemli, en korkutucu hayvanıdır hocam aslan.
Neyin görkemlisi? Neyin korku? Ya et yediği için vücudu değil.
Hayır, etken değil hocam. Ben Afrika'da 50 gün yaşadım.
Tamam.